Merhaba Duam. Binbirgece Masalları 796. Gece. Hükümdarım, büyük kız amcasına, amcacığım, hani biz sana bir gençten bahsetmiştik. Adı Hasan el Basri'ydi. Behram el Mecusi onu buraya getirmişti. Sonra Hasan o Mecusi'yi öldürmüştü, hatırladın mı? Hani büyük cin hükümdarının kızını sevmiş de çok fazla sıkıntı çektikten sonra bir yolunu bulup onunla evlenmiş. Alıp memleketine götürmüştü. Hatırladın mı? Demiş. Amcaları, evet hatırlıyorum demiş. Peki sonra ne oldu delikanlıya diye sormuş. Büyük kız, karısından iki oğlu olmuş. Ama bir gün Hasan seferdeyken karısı oğullarını da alıp kendi memleketine dönmüş. Giderken de Hasan'ın annesine, eğer oğluna ayrılığın çetin gelir, özleminden geceleri uzarsa Vak adalarına gelsin demiş. Diyerek Hasan'ın başından geçenleri anlatmış. Amcaları kızın bu söylediklerini duyunca başını sallayıp parmağını ısırmış. Sonra da başını önüne eğip derin düşüncelere dalmış. Parmağıyla yere bir şeyler çiziktirip başını sağa sola sallamış. Bu arada Hasan ayrı bir yerde bekliyormuş. En sonunda kızlar, amcacığım bir şeyler söyle bize. Vallahi ciğerimiz kurudu, sabrımız su kesildi deyince amcaları başını sallayıp, kızlarım, bu delikanlı kendini boş yere yıpratmış. Canını yok yere tehlikeye atmış. Boyundan büyük işlere girmiş. Onun Vak adalarına gitmesi mümkün değil demiş. Kızlar hemen gidip Hasan'ı çağırmışlar. Hasan gelip yaşlı adamın elini öpmüş. Yaşlı adam da Hasan'ı gördüğüne pek sevinmiş. Sonra kızlar, amcacığım az önce bize söylediklerinin aynısını Hasan'a da söyle demişler. Bunun üzerine amcalar Hasan'a dönüp, evladım demiş. Sen bu işin peşini bırak. Yok yere kendine eziyet etme. Uçan cinlerin, yürüyen yıldızların da olsa sen Vak adalarına ulaşamazsın. Çünkü o adaya varman için 7 vadi, 7 deniz ve 7 koca dağ aşman gerekir. Sen nasıl gideceksin onca yolu? Kim götürecek seni? Allah için dön bu arzundan. Yorma kendini.
Zavallı Hasan, Şeyh Abdülkuddüs'ün bu sözlerini duyunca öyle bir ağlamış ki bayılıp yığılmış olduğu yere. Onu gören kızlar da başına üşüşmüş ağlaşmışlar. Özellikle en küçükleri yüzünü gözünü tırmalayıp üstünü başını yoluyor, hüngür hüngür ağlıyormuş. Öyle ki daha fazla dayanamamış da bayılıp düşmüş. Amcaları kızların bu halini görünce acımış onlara. Hasan'a dönüp, "Tamam, haydi yeter bu kadar, topla kendini. Ben sana yardım edeceğim, hazırlan, beraber yola çıkacağız" demiş. Hasan hemen yerinden fırlamış. Kız kardeşleriyle vedalaşıp muradına ereceğinden ötürü sevinçle yaşlı adamın peşine düşmüş. Şeyh Abdülkuddüs saraydan çıkınca fili çağırmış. Fil gelince önce kendisi binip sonra da Hasan'ı yanına almış. 3 gün boyunca gece demeden, gündüz demeden yol almış. Sonunda kocaman mavi taşlardan oluşan mavi renkli bir dağa varmışlar. Dağın tam ortasında da kapısı Çin demirinden yapılmış bir mağara varmış. Bu mağaranın girişine gelip filden inmişler. Yaşlı adam fili saldıktan sonra kapıya çalmış. Kapıyı bir elinde kılıcı, öteki elinde kalkanı olan ifrite benzer zenci bir köle açmış. Karşısında Şeyh Abdülkuddüs'ü görünce hemen kılıcıyla kalkanını fırlatıp şeyhin ellerini öpmüş. Sonra Şeyh Abdülkuddüs Hasan'ın elinden tutup onu mağaraya sokmuş. Zenci köle de peşlerinden girip kapıyı kapatmış. Mağaraya girdiklerinde karşılarına asma bir köprü çıkmış. Köprüye çıkıp bir mil kadar yürümüşler ve karşılarına sarı bakırdan yapılma iki kapı çıkmış. Şeyh Abdülkuddüs kapılardan birini açmış ve Hasan'a, "Beni bu kapının önünde bekle. Sakın ola ki açıp içeri gireyim deme. Ben hemen döneceğim" dedikten sonra içeri girip kapıyı kapatmış. Aradan bir saat geçtikten sonra da yanında eğerli bir atla çıkıp gelmiş. Böyle bir atmış ki koşmuyor da uçuyormuş sanki. Öyle ki rüzgarın savurduğu tozlar bile ona yetişemezmiş. Hasan'a, "Bin bu ata" demiş. Hasan ata binmiş. Diğer kapıdan girmişler. Karşılarına geniş bir çöl çıkmış. Yaşlı adam Hasan'a, "Evladım, şimdi bu mektubu al ve kendini ata bırak. O senin gereken yere götürecek. Karşına aynı bunun gibi bir mağara çıkacak.
O zaman atın sırtından in. Dizginlerini eğer kaşına tak ve bırak mağaraya girsin. Sen sakın onunla birlikte girme. Mağaranın kapısında 5 gün sabırla bekle. 5 gün sonra içeriden göğsüne kadar inen beyaz sakalları olan siyah giysili zenci bir şeyh çıkacak. Onu görünce hemen gidip önce ellerini sonra eteklerini öpüp başına koy. Sana acıyıncaya kadar önünde bekle. Sonunda sana acıyıp ne istediğini soracaktır. O zaman sana verdiğim bu mektubu ver. Seninle konuşmadan mektubu alıp içeri girecektir. 5 gün daha sabırla orada bekle. 5 günün sonunda eğer kendisi gelirse bil ki sana yardım edecektir. Yok eğer kölelerinden birini gönderirse bil ki seni öldürecekler demiş. Sözün burasında sabah olduğunu gören Şehrazat sustu. Allah rahatlık versin dua. Seni seviyorum.